Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve le ennena nezzelna ileyhimül melaikete ve kelemehümül mevta ve aşerne aleyhim külle şeyin kubulem ma kanu li yu'minu illa eyyeşe Allah ve lekin ekserahüm yecelûnü. Ve kezalike cealna li kulli nebiyyin aduven şiyatînel insi vel cinni yuhi baduhum li ba'dını zuhru fel kavli gurur Ve levşya'i rabbüke ma fealuhu fezevhum ve ma yefterun. Ve li tesgâ ilehi efidetul lezine la yu'minune bil ahireti ve li yazahü ve li ma hum mukterifun. Efe gayri Allahi hakeme ve hüvellezi enzeli ileykümül kitabe müfassale. Vellezine atinahümül kitabe yalemune ennehüm nezzelü min rabbike bil hakkı felâ tekunenne minel mümterin. Ve temmet kelimetü rabbike sıdkâ ve adla. La mübeddileli kelimatih ve hüvesemiyyü le alim. Ve in tutiyu eksera men fil az yudullu ke iyete ille zanne ve innum illa yahrusun in rabbike huve alemu men yedullu bu ve huve alemu bil muhtedin fekulu mimma zikra smullah alayhi in kuntum bi ayatihi mu'minin Sadaqallahu lazim